Nurettin Veren, Hüseyin Gülerce olayının perde arkası. Bu hafta hemen hemen her gün Habertürk, Hürriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi kafayı Hüseyin Gülerce'ye takmış vaziyetteler. FETÖ'nün deşifre olmadan önce cemaat olarak bilindiği ve makbul olduğu dönemlerde o günkü cemaat adına sözcülük yapan Hüseyin Gülerce, her gün ekranlara çıkar, örgüte FETÖ adına verilecek mesajları Samanyolu televizyonundan ve diğer televizyonlardan iletirdi. Adeta örgüt onun ağzına FETÖ'nün ağzı gibi bakar, vereceği mesajları harfiyen dikte ederlerdi. Bu hafta sürekli üzerinde çok konuşulduğu için size Hüseyin Gülerce'nin bu konuma gelişinin öncesini anlatayım. Hüseyin Gülerce 1996 yılında Zaman'ın genel müdürlüğüne tepeden inme olarak FETÖ tarafından getirildi. 1996 yılına kadar FETÖ ile ilişkisi olmamış, yeniden Milli Mücadele grubundan bir kişi olarak FETÖ'ye sempatiyle bakan, Zaman Gazetesi'ne ara sıra yazı gönderen, mesleği öğretmenlik olan bir başka grubun mensubuydu. Gönderdiği yazılarla Ahmet Taşgetiren ve Hüseyin Gülerce FETÖ'nün dikkatini çekmiş ve Zaman Gazetesi'ne almaya karar vermişti. Daha sonra örgütün içinden herhangi birinin bir şekilde kendisine tam itaat etmeyip kuvvet kazanarak karşı çıkabilecek bir alternatif olabilecek vehmiyle örgütün içerisinden olmayan bu isimleri parlatarak öne çıkardı. Hüseyin Gülerce ve Ahmet Taşgetiren FETÖ'nün bu niyetini bildikleri halde kendi cemaatleri olmasına rağmen FETÖ'nün yayın organına transfer oldular. Hüseyin Gülerce bana birkaç sefer niçin kendisinin genel müdürlük yapmak üzere seçildiğini sorduğunda Nurcu etiketli olmayan, FETÖ'nün çok rahat kullanabileceği karakterde biri olduğunu söyleyemezdim. Bir şahsın gazetenin başında olmasının FETÖ tarafından bir avantaj olarak düşünülebileceğini anlatmıştım. Kendisi de sembolik bir müdürlük yapmakta olduğunu bildiği halde zamanla buna o kadar adapte oldu ki kraldan fazla kralcı, Fethullah'tan fazla Fethullahçı olduğu ve Fethullah'ın mutlu olacağı ve memnun kalacağı kadar sadakatle onun sözcülüğünü yapmaya başladı. Kayıtsız şartsız itaatle FETÖ'nün arayıp da bulamadığı ağzı laf yapan bir insan olarak FETÖ'nün bütün emir ve talimatlarına harfiyen uydu ve adeta FETÖ'nün sözcüsü ve ağzı olarak bütün talimatlarını örgüte iletmeye başladı. Bu dönemde benim FETÖ tarafından afaroz edildiğimi, yazılı bir mektupla bütün Türkiye'de hainlik iftirası atılarak ilan edildiğimi bildiği halde 2001 yılında 6 çocuğumun ve 30 yıllık evliliğimi FETÖ'nün bir talimatıyla bir duruşmada benim boşattırdığını da bildiği halde her birisini kendi himayesinde maaşa bağlayıp çantalar dolusu parayla onları ödüllendirdiğini bildiği halde tamamen sessiz kalıp 3 maymunu oynayarak ballı kaymaklı genel müdürlük görevini yapmaya devam etti. Benim bu FETÖ'nün karanlık yüzünü yapmış olduğum röportajlar ve televizyon programlarıyla yazmış olduğum 3 kitabımın da engellendiğini bildiği halde ortada bir şey yokmuş gibi Zaman Gazetesi'nde 2002-2003 yıllarında genel koordinatör olarak ismimin 2 yıl yazılmasının devam etmesine sessiz kalması Hüseyin Gülerce'yi hiçbir şekilde mazur kılamaz, görmedim ve duymadım diyemez.
Hatta 2004'te Emin Şirin'in Nurettin Veren'in bu röportajlarını ve televizyonlardaki açıklamalarına rağmen Mecliste İçişleri Bakanlığı'na soru önergesi vererek mecliste bu önergenin okunmasına rağmen İçişleri Bakanlığı'ndan Nurettin Veren'in yapmış olduğu açıklamalarda Emniyet Teşkilatı içerisinde %75 FETÖ yapılanması vardır iddiasına karşılık hiçbir şekilde Emniyet Teşkilatı'nda Fethullahçı bir yapılanma yoktur cevabı gelmiş olmasına rağmen Hüseyin Gülerce Emin Şirin'e FETÖ tarafından gönderilip tehdit gibi bir uyarıda bulunmuştur. Emin Şirin'i Nurettin Veren'e destek vermemeye zorlamıştır. Daha sonra Emin Şirin'e söylenen şey şudur. 23 Kasım 2004 tarihinde Fethullah Gülen'in Nurettin Veren'in iddialarına cevap vermesi lazım başlıklı yazıları kaleme alan Şirin, haberx.com'daki köşesini Nurettin Veren'e bırakır. Şirin, Zaman yazarı Hüseyin Gülerce'yi arar. O günlerde örgütün başındaki ses olarak değerlendirilen Hüseyin Gülerce, Şirin'in bu yazısının ardından Zaman Gazetesi'ndeki köşesinde Nurettin Veren için fitne başlıklı bir yazı yazar. Devamı yarınki yazımda. Nurettin Veren, Yeni Akit.